Doğanın ortasında, dağların eteklerinde sessiz bir savaş yaşanıyor. Bir tarafta, binlerce yıldır vahşi doğada hayatta kalmayı başarmış, organize bir avcı, kurt. Diğer tarafta, insanın sadık dostu, sürülerin koruyucusu, dev gibi bir çoban köpeği, kangal. Peki bu ikili karşı karşıya gelse, ne olur? Hangisi daha güçlü? Hangisi daha zeki? Ve asıl soru, gerçekten biri diğerini alt edebilir mi? Bugün işin efsane kısmını bir kenara bırakıyoruz. Kurt mu alır, kangal mı sorusuna bilimsel verilerle, gözlemlerle ve uzman görüşleriyle cevap arıyoruz. Ama şunu baştan söyleyeyim. Bu öyle kolay cevaplanacak bir soru değil. Kimi der ki kangal tek hamlede indirir, kimi der kurt aklıyla işi bitirir. O zaman gelin önce iki tarafı da yakından tanıyalım. Kurtlar, doğanın en eski ve en etkili avcılarından biridir. Anadolu bozkurtları, genelde 40 ila 50 kilo arasındadır. Ama ağırlık her şey demek değil. Kas yapıları son derece yoğun ve çeviktir. 400-600 psi arası bir ısırma gücüne sahiptirler. Bir kemiği tek ısırıkta kırabilecek güç demek. Ama kurtları asıl tehlikeli yapan şey, zeka ve takım oyunudur. Kurtlar sürüyle avlanır. Saldırmazdan önce analiz ederler, strateji kurarlar, rakibi yorarlar, sonra ölümcül hamleyle işi bitirirler. Ayrıca sessiz hareket ederler, iz bırakmazlar. Yani sadece fiziksel değil, psikolojik olarak da çok güçlüler. Doğada kurt görmezsiniz ama sizi görüyordur. Şimdi gelelim Kangal'a. Anadolu'nun gururu, sürülerin vazgeçilmez koruyucusu. Kangal köpeği, yüzyıllardır özellikle Sivas bölgesinde sürüleri korumak için yetiştiriliyor. Boyut olarak kurttan belirgin şekilde büyük. Ağırlığı 60'tan başlayıp 85 kiloya kadar çıkabilir. Omuz yüksekliği 80-90 santimi bulabilir. Adeta bir dev gibi. Peki çene gücü? 743 psi. Evet, yanlış duymadınız. Belgelenmiş en yüksek köpek ısırık gücüdür. Bu güçle bir kurdun kemiklerini rahatlıkla kırabilir. Ama Kangal'ı özel kılan sadece fiziksel özellikleri değil. Cesareti, sadakati, sürüsüne olan bağlılığı, karşısında bir tehdit gördüğünde ister kurt olsun, ister ayı geri adım atmaz. Onun görevi bellidir, sürüyü korumak, ne olursa olsun. Şimdi gelelim herkesin merak ettiği o ana soruya, birebir dövüşte ne olur? Kurt mu alır, kangal mı? Eğer sadece fiziksel özelliklere bakarsak, kangal önde. Daha iri, daha güçlü, daha dayanıklı. Ama kurt da küçümsenecek bir rakip değil.
Doğada her an hayatta kalmak için savaşan bir canlıdan bahsediyoruz. Birçok çoban ve gözlemciye göre, birebir karşılaşmada kangallar çoğunlukla üstün geliyor. Özellikle kendi bölgesindeyse ve bir sürüyü koruyorsa, motivasyonu bambaşka oluyor. Ama sayılar değişirse işler karışıyor. 2 ya da 3 kurdun organize saldırısına bir kangal zor dayanır. Bu yüzden genelde kangallar da çift ya da grup halinde sürülerle birlikte gezer. Unutmayın, kurtlar dövüşe değil, avlanmaya programlı. Kangallar ise korumaya. Yani saldırı ve savunma sistemleri bambaşka. Sonuç olarak, bu ikisi aslında rakip değil. Her biri kendi dünyasında efsane. Kangal, insanla birlikte çalışmayı seçmiş, kurtsa doğanın vahşi tarafında kalmış. Kazanan kim mi? Duruma göre değişir. Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz, eğer konu birebir dövüşse, kangal çok büyük bir avantaja sahip. Ama doğanın kuralı şudur, her zaman güçlü olan kazanmaz. En iyi uyum sağlayan hayatta kalır. Ve bu ikisi de, binlerce yıldır hayatta kalan, hayranlık uyandıran canlılar. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsan, beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Peki sence kim daha güçlü? Yorumlara kurt ya da kangal yaz, tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, doğayla kal, bilgiyle kal, hoşça kal.